Mezgit şöyle. Hamsimiz var. Böyle. Burada aynı mezgitimiz var böyle. Ne güzel. Mezgitimiz var. Böyle ortada iri karışık. Kilosu 70 liraya gidiyor. Barbunyamız var, kilosu 80 liraya gidiyor. Hamsimiz var, kilosu 50 liraya gidiyor. Ondan sonra çiftlik çupramız var, kilosu 100 liraya gidiyor. İki tanesi 1 kilo geliyor. Levreklerimiz var, kilosu 120 liraya gidiyor. Bir de yerli somunumuz var. Onun da kilosu 100 liraya gidiyor şu an. Satışlarımız tabii durgun. Fiyatlar biraz yüksek olduğu için, balık fiyatları yüksek olduğu için satışlar biraz durgun gidiyor. Alım gücü biraz tabii hem zayıf hem de balıkların yüksek olmasından kaynaklanıyor. Biraz daha ucuz olursa hem sürüm daha fazla olur hem hareket olur. Yani herkes balık da yemiş olur. Ya biz bile tezgahları gördüğünüz gibi dolduramıyoruz yani. Çeşit fazla alamıyoruz pahalılıktan.
Balık sezonu bu sene çok verimsiz. Fiyatlar çok yüksek. Bunun nedeni de balığın az oluşu. Fakat esas balığı kurutan gene balığı tutanlar. Onu da net belirteyim. Geçen sene değil evvel sene burada reisin birine dedim ki bu balığı bitireceksiniz dedim. Hepsini toplayıp gübre olarak yolluyorlardı. Bitmez bitmez dedi. Ama balık görüyorsunuz bu sene hamsi 50 lira 40 lira. Çiftlik balığına düştük şimdi şu an. Levrek yaptırıyoruz. Kilosu 120 lira. Bir de üç tarafımız deniz. Ne yapacağız, ne edeceğiz? 120 lira levrek yiyeceğiz. Çocuklar da geldi. 4 tane aldık. 240 lira. 2 kilo. Emekli devlet memuruyuz. Hadi buyurun siz de balık yiyin. Üç tarafımız deniz. Mazot bir kere çok güzel şekilde balıkçıya verilmeli. Üretim yapmalıyız. Bu ara tarıma da değineceğim. Sebze, meyvemiz de çok pahalı. Tarıma destek vermezsek bu ülke batar. Hayvancılığa destek vermeliyiz. Her şeyden önce bunu dikkate alacağız. Teşekkür ediyorum.
Yani vatandaşa pahalı balık satmaktan utanıyoruz yani. Elimizdeki imkanlar olsa ucuz balık versek de yani halkımız yese. Ama yapamıyoruz. Dediğim gibi beyefendinin mazotumuz yükseliyor. Mazot fiyatlarına göre hareket ediyorlar. Mazot fiyatı yüksek olunca tabii balıklara yansıyor, halka yansıyor. Hepsi öyle yansıdığı için fiyatlar hep yüksek gidiyor. Bu sene balıklar derseniz balık verimi zaten az. Yok yani dediğim gibi kaçak avlanmalar bilmem neler derken balığı hep tükettiler. Onun için böyle çiftlik balıklarını müşterimize veriyoruz işte. Yetkililere bir şey diyemez. Yetkililere ne desen de fark etmiyor. Hiç fark eden bir şey yok yani. Ne desek bizim için boş. Bizi dinleyen yok zaten. Dinleselerdi bu zamana kadar böyle olmazdı.
Tamam.
Bu sene daha önceki verimi alamadık. Daha önceki seneki verimi alamadık ama bu seneki verime bakacağız işte. Hatta kayıkçılar bile çok isyandalar. Kendileri bile balık tutamadılar ki bu sene çıktığı mazotu karşılayamadılar. Kuru mayası, adam parası bilmem ne derken onları bile karşılayamadılar yani. Artık işte bu herkes de bu seneyi bekliyor. Onun için bu kayıklar hep bakıma aldılar. İnşallah onlar bile umutlular işte bakalım. 25 senedir bu işi yapıyorum. Valla böyle giderse de devam etmeyi umuyoruz ama biraz zor gibi gözüküyor. <laughs> İşte inşallah balıklar çoğalır da hem halkımıza hem de güzel bir balık yedirmiş oluruz yani. Buyurun hamsiciler, mezgitçiler. Buyurun yerli yeni balık, taze balık, buyurun. Hem ızgaralık hem tavalık.